Çok gurur verici bir şey. Bunu burada yaşadığımız şu an ilk gün bile, ilk alanlardanız. Direkt sipariş vermemiz bile çok gurur vericiydi bence. Almanya'da bir Türk otomobilinin sürebilmesi bile bizim için mutluluk diyeyim ben size.
Çok gururluyum yani gerçekten de. Mercedes'im vardı. Mercedes'imi geri verdim. Tek bunu alabilmek için. Hani gerçekten de Türkiye'den böyle bir araba gelmesi. Sürdüm de geçen hafta Probefahrt vardı Köln'de. Sürdüm arabayı, çok beğendim. Gerçekten de çok bir gurur kaynağı benim için oldu. Ve hiç düşünmedim yani eşimle ailemle konuştum. Hemen dedik hemen almamız lazım.
Çok mutluyum. Biz zaten uzun zamandır bekliyorduk bu aracı. İlklerden de olmak çok mutlu verici.
Oh, maşallah çok geniş. İlk defa biniyorum. Geniş ve rahat.